Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben BEYTULLAH. Bugün sizlerle birlikte. Evet, bugün. Ne yapıyoruz bugün? Bugün ne yapıyoruz bugün? Bugün, bugün, bugün. Önce bugün. Bugün nereye doğru gidiyorum? Daha yine ben buradan çıktım. Şimdi gidiyorum. Şöyle. Burada biz futbol oynuyoruz. Şöyle göstereyim. Burada geçen bir video paylaştım YouTube'a. Ama o videoyu tekrardan sildim. Küfür olduğu için. Küfür olduğu için videoyu sildim tekrardan. O yüzden özür dilerim sizlere. Ama şimdi video izleyeceğim. Akşam bir haber yollamıştım kargo videosu diye. Kargo giremedi. Kargo giremedik daha doğrusu. Kargoyu silip tekrardan yüklemek zorunda kaldım. Sildik. Arabamızı aldık. Ondan sonra uçtuk. Gittik. Abi şu anda Denizli'den çıktık. Yolda ne bileyim ne bileyim tarafa doğru gidiyoruz. Ee, ikinci olarak e, P U B G Mobile Lite videosu gelecek. Çok manyak şey. P U B G Mobile Lite videosu gelecek. Kargo Simülatör'den sonra. O yüzden bir can derslerim eve gittiğimde bakacağım can derslerime. Eğer can derslerim yoksa gidip size P U B G Lite videosu çekeceğim. Buraya kadar yürüdüm ha. Şuraya bakın da. Oraya kadar yürüdüm. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. Abu, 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 abu. Aşık. Neyse gidelim. O kadar satalım gidelim. Biraz hızlı gidelim. Ben şimdi bir kapatayım. Hadi geldim maç. Evet arkadaşlar. Videoyu kestim geldim. Ama ta yarısına geldim tabi. Yarısına geldim içinde. Çok yoruldum ya. Ya mahalleye girdik. Bu mahalleye yani mahalle denilmez. Mahalle bitti denir. Evet, mahalle bitti. <clears throat> Mahalleye yeni taşınanlar var. Yani evlenenler var. Neyse ama siktir, siktir, siktir edelim biz onları. Hiçbirinin değil. Ben sizlere video çekmek için diyorum arkadaşlar, bu arada yirmi abone çok az kaldık. Ama hiç kimse kanala abone olmuyor. Neden? Bilmiyorum yani. Neden abone olmuyorlar? Bilmiyorum.
Arkadaşlar ee, sizlere güzel bir Aa, eve gideyim. Annemin telefonunu alayım. Annemle iki konuşak. Oturayım. Ben iki gündür ebemgildeydim. İki gündür ebemgilde oldum. O da ben cumartesi pazar orada kalıyorum. Tabletimi yanına götürüyorum. Orada telefonda biz de kargo oynuyoruz. P U B G Lite oynuyoruz. Güzel oynuyoruz yani. Onu like diyorsunuz istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben gidiyorum, burada birileri var. Bye bye. Cuguli cuguli. Geldim tekrardan. Ne pis oluyor ya. Bu ne? Şimdi arkadaşlar mahalle geldim. Evime yakınlaştım. O yüzden şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.